Yani bence ağır bir karar, ağır bir karar oldu. Şimdi hakemin tabii sarı ve kırmızı, sarı ve faullerde önemli hataları oldu. Yorum değerlendirmelerinde farklı düştüğümüz noktalar oldu ama ben şeye bakıyorum. Yani sonuca etki eden kararlara bakıyorum. Şimdi burada maçın sonucuna etki eden karar çok net bir şekilde Skriniar'ın pozisyonu. Onu söyleyeyim Serhat Ulueren. Yani bu dünyanın her yerinde kırmızı kart. Tartışmasız. Faul verdi mi orada Serhat Ulueren? Skriniar pozisyonuna bırak kartı.
Hocam o pozisyona en son geleceğiz. Tamam, onu da vereceğim ekrana. Yani görüntü olarak.
Ha, gelecek mi? Peki o zaman değerlendirelim. Peki sırayla gidelim.
Genel olarak zaten Yasin Kol'un atanmasının bir hata olduğunu düşünüyoruz.
Peki.
Adnan Yasin'i yere göğe koyamıyor. Selim abi de yani kötü maç yönetmedi diyor. Galatasaraylılarda büyük zaten maç öncesi bir tepkisi vardı. Yasin Kol'un atanmasından dolayı. Siz tabii ki net kırmızı kart vardı diyorsunuz. Genel olarak Yasin Kol nerelerde hata yaptı?
Evet. Şöyle, şimdi Fenerbahçe öylesine hani beklentilerden uzak bir performans sergiledi ki Serhat Ulueren. Yani Fenerbahçe taraftarları da keyif almadı o sahadaki mücadeleden. Yani Fenerbahçe, şampiyonluğa giden Fenerbahçe Galatasaray'a karşı yani doğru düzgün pozisyon üretemedi. Hakemi bile zorlayamadı, rakibi bile zorlayamadı, hakemi zorlayamadı. Yani anlatabiliyor muyum? Ama öylesine kolay görülüp tespit edilmesi gereken kararlarda hatalar yaptı ki ters fauller verdi. Kart vermesi gereken yerde vermedi. Vermemesi gereken yerde kart verdi Barış'a, hatırlıyorsun bir pozisyonda.
Evet.
O nedenle yani her iki takım açısından da değerlendirme hataları yaptı. Genel olarak kötü bir maç yönetti. Zaten hani beklentimiz de bu yöndeydi. Yani hani Tanrı'dan diledik iyi maç yönetsin diye ama 2 gündür 3 gündür konuşuyoruz. Serhat Ulueren hakemin maça atılması sürecinden sonra da çok eleştiriler geldi. Haksız değildi insanlar.
Hocam Ali Yılmaz geçen hafta neler yaptı?
Yani Yasin Kol...
Göz önündeki iki tane kırmızı kartı var ama ne yapıyorsun Ali Yılmaz dedi. Adam bir metreden pozisyonları istemedi. Bugün ödüllendirildi. Dördüncü hakem olarak atandı. Yani o kadar çok büyük bir çelişki var ki MHK'de.
Evet doğru.
Şimdi bak göreceksin Yasin Kol'u önümüzdeki hafta bir başka güzel maçta ödüllendirecekler.
Yani şimdi Merkez Hakem Kurulu Başkanı falan onlar gayet mutludurlar.
Yasin Kol'u.
Ya evet işte böyle olması üzüyor bizi. Burada takım ismi verdiği kararın işte Fenerbahçe aleyhine ya da lehine olup olmaması önemli değil. Böylesi önemli bir derbi maçın hakemi değildi Yasin Kol. Ne işi var Yasin Kol'un bu maçta? Ben Yasin Kol'a amatör maç bile vermem. Bak söylüyorum. Ya böylesine net açık pozisyona kırmızı kart göstermeyen adam bırakın kırmızıyı sarı kartı faul bile vermiyor Serhat Ulueren.